Herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ee, bugün yine kaldığımız yerden devam edelim. Aradan üç dört ay geçti arkadaşlar. Ee, video atamadım. Kusura bakmayın. Ama video atmaya devam edeceğim. Şu Berkay evdeydi. Bir arayayım, traktör alacağız. Nerede ya? Arkadaşlar şöyle ineyim. Berkay!
Efendim.
Haydi oğlum, bekliyorum hatta.
Tamam geliyorum, bekle.
Arkadaşlar Berkay'la ortak olduk. Berkay'ın Timosan doksan bir on beş var. Benim Ford zaten diğer bölümden hatırınıza gelir. üç ay video atamadığımı söylemiştim. Araba ne hale geldi çamurdan. La haydi geldin mi?
Hı? Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz bugün?
Ee, bizim traktörü satacağım kral ya. Borcum var. iki yüz milyar borcum var. Onu ödeyeceğim birisine. Unutturma borcu.
Senin oğlum senin borcun yoktu, nerede çıktı?
Ee, var. Arabadan. Arabadan üstte kalmıştı. O diğer arabanın borcu. B M W vardı bende.
Ee, bir
M beş onun borcu var kanka ya. Ondan yani anlayacağın ondan. Hemen şöyle gidelim bir e, sorup sorgulayak Berkay.
Tamam.
E, drone'la hemen şöyle gideyim. Bakalım hangi traktörler var. E, biz bunu bir milyona mı almıştık?
He.
sekiz yüze satsak iyi olur.
Ee, dokuz yüze dokuz yüz alır mı?
Oha, üç tane küçük üç tane küçük traktör derken hops.
Vay.
Hemen şöyle şey. Ee, abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Ee, biz hatırlarsan bu motoru senden almıştık.
Evet.
Abi şimdi biz bu motorla takas üstüne alacağız. Abi kaç para abi?
üç yüz elli.
Kaç saatte? Ee, bunun saati
beş yüz.
beş yüz saatte. Bu kaç T L?
beş yüz.
Ne kadar saatte abi bu?
bin.
bin saatte. Bu abi?
beş yüz.
beş, bu da beş yüz.
Evet.
Peki bu kaç saatte abi? Ee, bunun saati kaç?
iki yüz elli.
iki yüz elli. Bir binebilir miyim abi?
İstediğini bilebilirsin.
Bismillah. İyi lan bu.
Abi. Ben
İyi valla. Berkay.
Heh.
Gel bakalım. Nasıl hoşuna gitti mi oğlum?
Gitti ya.
Neyse gel bizimkini anlaş. Abi. Şimdi benim motor senden almıştık. Abi bu e, motor sekiz yüz saatte abi. Biz senden yedi yüzde aldık. yüz saat fark var. bir milyon yüz almıştık. Berkay çaktırma. yüz fazla koydum ki düşürsün. Fazla. Abi ben, ben bundan bir yedi yüz sekiz yüz diyorum. Olacağı kaç? Kaç dersin buna?
sekiz yüz.
sekiz yüz. Abi şimdi buna üç yüz elli mi demiştin?
Evet.
sekiz yüzden bir de. Abi hesaplama yaptım, dört yüz elli bana atacağım.
Tamam.
elliye kır.
Tamam abi hiç zorlatmadın. elli kırıyorum. dört yüz düz at bana. Noterde halledecek.
Tamam.
Tamam haydi bekliyorum abi parayı. Abi geldi para, haydi şuna binek sen de diğeriyle gel.
Tamam.
Atla Berkay.
Ha.
Abi bu dörtlü çeker değil mi?
Çeker.
Tamam haydi. Haydi. Oğlum hayırlı olsun. Notere alt tarafa gidelim şöyle.
Abi hayırlı olsun.
Sağ olasın kardeşim.
Hadi.
Abi şey yok da.
Yok.
Evet. Arkadaşlar bin Berkay.
Benim.
<coughs> Ha düşme. Arkadaşlar ee, Berkay valla şey oldu. Ee, bir düşme yaşandı. Bir şey fazla değil. Onu şey yaptık. O kadar. Vallahi arkadaşlar. O değil de. Biz şimdi bu tarla bizim değil. Bizim tarlalar epey uzak. O tarlalara gidip gelmek zor. Bir tanesi büyümüştür zaten. Aa, şimdi gidip şey yapmamız lazım arkadaşlar. Arabayla gidip o adamın borcunu da ödeyeyim. E, borcunu ödeyek ki e, defolsun gitsin onun borcu da. Adamın tarlasını da çiğniyoruz da bir şey olmaz artık. Bismillah. Arkadaş bu Berkay senin pulluk nasıl bir şey lan böyle bembeyaz?
Evet öyle yaptım.
Sen mi yaptın yoksa orijinal mi?
Ee, öylesine aldım ya.
Orijinal he.
Hı hı.
Hadi. Oo, az kala vuruyordum. Az kala vuruyordum ya. Tamam. Of, vurdum mu? Şu az dokunmuş tamam. Berkay.
He.
Bir koşu git arabanın anahtarını getir haydi.
Tamam.
Neyse Berkay da gelin araba. Bekliyor arkadaşlar. Nerede kaldı bu ya? Haydi oğlum.
Geldim abi.
Ne?
Al.
Ha dışarıdan mavi ket arabayı vurmayayım.
Tamam. Gel. Gel.
Abi sağ sol de.
Az sağ. Çok az.
Sağ mı?
Hı? Tamam.
Sağda aynayı vuracağım.
Tamam. Gel düz.
Sağ mı yapın?
Düz gel.
Oğlum dokundurdum lan.
Oğlum düz gel ha.
Ha, yer var.
Dur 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 dur. Dur.
Ah ne vurması döner oğlum o.
Dur ben.
Atla.
Heh, geldim. Gidelim.
O adamın da borcunu ödeyeyim. Hı. Adamın tarlasından geçmeden şöyle. Lan taktık bir şey oldu mu lan? Bunda bir şey yok.
Az küçük çadır git. Az küçük şey olmaz.
Peh yırtılmış az. Yapacak bir şey yok. Az o da çok az.
Bir şey olmaz ya.
Abi bu tarla da bizim değil mi? Berkay. <clears throat> Şöyle gidelim arkadaşlar. Ulan keşke arabayla gelmeseydim. Zaten yakındı değil mi? Arkadaşlar şurada odun yapmıştık ya.
Abra işte ya.
Lan lan az az kala az kala lan oğlum.
Allah.
Niye baktım ki ya?
Bakma yol niye diyorsun?
Ee, Ben, telefonun ayarları şey arkadaşlar. E, mesaj geldi, ona baktım da şimdi az kala vuruyorduk arkadaşlar. Sakın telefon kullanmayın. Abi oğlum yolu karıştırdım niye demiyorsun? Araba var mı arkamızda?
Yok. Ters. Ters.
Serbest mi?
Serbest.
Oğlum ya yolu karıştırdım. İnsan bir der ya.
Oğlum ben yolu bilmiyorum bile.
Aferin. Aferin. Sen benden değilsin aslında. Vallahi ha. Şöyle bismillah. Ne var? Allah Allah Allah. Bismillah bismillah bismillah. Ha. Abi bu arabayı zapt edemiyorum. Bir keşke diğer yoldan gelseydim.
Keşke traktörle gelseydik. Bunu e, şey.
Abartma oğlum. Ha şöyle. Abi selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Abi beni tanıdın mı? Borç almıştım senden iki yüz lira.
He tanı tanıdım. Sen Mustafa'sın.
Evet. Abi onun geri ödemesi kaç liraydı? iki yüz lira borç almıştım. Kaç lira geri ödemesi var?
üç yüz.
üç yüz. Tamam abi atıyorum.
Damat.
Geldi mi abi?
Geldi.
Tamam hadi sağlıcakla evraklar daha imzalayayım şöyle tamam. Haydi abi görüşürüz.
Görüşürüz. Daha da sana borç verecekler.
Tamam hatta. Tamam yeter daha sana borç borç ne sen beni ne ben seni tanımıyorum. Allah ne diyor oğlum bu?
Bilmem.
Daha bundan borç alanı aha araba var. <clears throat> Oğlum neydi lan öyle? Tövbe estağfurullah. Bir anda araba çıktı ya.
Hı.
Tedirgin gibi oldum gibi oldum.
Oğlum ne diyorsun ya?
Ben de anlamadım. Boş ver. Şöyle. Ops. Bismillah.
Abi iyice iyice sen de konuşmayı unuttun.
Haydi oğlum. Haydi bismillah.
Lan.
Ne oldu?
Oğlum çarpıyordu. Dur ben şurada bir ineyim.
Korkma oğlum. Atla.
Heh. Gel. Gel. Dur lan. Dur. Dur dur dur.
Yer var yer var. Ha, vuracağım.
Dur.
Vura, vurdum bile.
Oğlum vuruyorsun lan.
Vuracağım. Ha, vuracağım vuracağım. Kanka.
Heh.
Tamam az daha gelin mi?
Yo yo yeter. Alıyor. Şey alıyor. Çadır alıyor. Dur lan.
Abu önüne kaldırıyorum. Dur la.
Lan çadır alıyor.
Yırtılıyor mu?
Yırtılıyor.
Dur az da. Ha.
Ha yırtıl.
Tamam. Atladım ha. Dur kapılar bir şey yok la bir şey yok.
Hı, çadır yırtıldı ya.
Aa, götür anahtarı eve.
Tamam. Koş koş koş.
Ee, Berkay da götür. Dur bakalım ne zaman gelir bu da ya. Ha geldi. Ee, şimdi şu kasadan çıkayım da bir şeyi alayım. Heh. Al oğlum bu fırçayı. Arabanın içinde hayvan götürmüştü kalmış. Heh. Al.
Tamam.
Koyan oraya. Evet. Heh.
Vallahi senin traktörle benimkine bak akla. Olsun.
Akla.
Geliştireceğiz.
Kendimizi.
Yapacak bir şey yok neyse.
Borç yüzünden gitti.
Da alacaklarım vardı ne vallandı da.
Neyse.
Abi bu kimin ya?
Abi.
Bizim değil ama. Abi buradan o yanısı kimin acaba? Kanka.
Bilmiyorum ya. Birisi yaşıyordu.
Aa bak ev var şöyle. Hı. Şöyle. Vallahi. İyi. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet hoşça kalın. Bay bay. Ha bir daha bir şey diyeceğim arkadaşlar. doksan bir on beş bug'lı çıktı, oyunu feci kastırdı. Ee, seksen doksan beşe sardık. Kusura bakmayın. Devam. Şey. Bay bay.